Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA yirmi iki yüz doksan bir Challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Evet, bomba gibi yepyeni bir yüz doksan bir Challenge'a sizlerleyim. Bildiğiniz gibi haftada bir tane deneyeceğiz dedik gençler. Ee, bu haftada sizlerle yine yüz doksan bir yapmaya çalışacağız. Yakında mega ikonlar çıkacak. Onlar çıktığı zaman uçacaktır fut draft. O zaman garanti yapacağız ama belki de bu bölümden başarıp yüz doksan ikiye geçeceğiz gençler. Sizce yapabilecek miyiz? Tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım ve FIFA'da en sevdiğiniz futbolcu kim yorumlara yazın gençler. Like'larınızı da bekliyorum. Boom dedim, o reklamımız geldi ve üç, iki, bir, boom. Haydi bakalım. İlk turumuzla başlıyoruz. üç beş iki geldi. beş üç iki geldi. üç dört iki bir geldi. Şununla bir başlayalım be hocam. Hadi hocam çok yüksek gel. Insigne, Frankie, Mahrez. Kiminle başlayalım? Premier Lig Mahrez'le başlayalım hocam. Şurayı gönder. Oy, doksan üç Pedri. Hocam şurayı gönder bize acil. Haydi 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 haydi, doksan beş Messi. Çok iyi gidiyoruz. Hadi hocam çok yüksek gel, çok yüksek gel, çok yüksek gel. Mount aldık. Messi'yi koyduk. Hatta aynen dura dursun bakalım. Şurayı açacağım. Haydi hocam. Bu ne hocam ya? Hemen de batırma ama ya. Evet gençler, şimdi bir tane stoper açalım. Yüksek gelsin. Güzel gelsin. Caldara'yı aldık gençler. Forvetimizi gönderiyoruz. Ama oğlum beş tane üst üste kart kötü vermezsin ki ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. beş tane üst üste kötü verdi. Sakiniz, Mane'yi alalım. Sol forvetimizi gönder diyoruz. doksan iki Neymar. Çok iyi. Çok iyi. Bir tane de stoper gönder dedik. Oyunun düşmanı stoperler. Evet gençler, Sanchez'i aldık. Gönder diyoruz. doksan iki Cristiano. Patladı abi şöyle. Patlat şöyle. Gönder dedik. Haydi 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 haydi. Evet, seksen sekiz Bernardo Silva'yı da alalım. Şöyle. Hatta şuraya da Mane'yi koyalım. Ve kalecimizi gönder diyelim. Oha, bir Yashin. Oo, doksan dört Yashin. Çok kritik. Hadi bir stoper daha büyük gelsin. Haydi hocam. doksan Lacroix ama hiç kimya vermez gençler. Kimyamız çok kötü. Mecbur Salisu'yu alacağız. Hadi hocam hadi. seksen dört Ito'yu mu alsak? <laughs> İsme bak ya.
Tamam. Hadi hocam şuraya büyük bir isim. Şuraya baba bir isim yapma hocam be. Evet gençler, Simitçi'yi aldık. Gönder diyoruz. Çok büyük olsun. Premier Lig'den Ljungberg daha daha iyi verecektir. Hadi hocam hadi. seksen beş Rüdiger. Onu da buraya koyarız. Tamam. Hadi hocam. Büyük büyük gönder hocam. seksen iki Mahale'yi aldık. Mahale. seksen beş Thiago Calo. Kalecimiz doksan bir Oblak City. Ve gençler son kartlarımız seksen altı Berardi. Ve son olarak da doksan sekiz Lewandowski mi? Oha! Gençler ben bir takımı kurayım geliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler neredeyse yüz doksan fut draft yaptık be. Arkadaşlar yüz doksan yaptık ama yüz doksan bir olmuyor. Ee, bakın şöyle artı bir veriyor. Bu sefer de seksen dokuz, yüz seksen dokuza düşüyor. Yani her türlü e, böyle kaldık ama iyiydi. Haydi ikinci tura. Ve gençler ikinci turumuza geçiyoruz. Haydi bakalım. Dizilişlerimiz geliyor. üç dört iki bir yine var. üç dört bir iki de var ama ben yine şununla deneyeceğim. Daha yeni bununla güzel aktık. yüz doksan yaptık. Ve Luka ile başlayalım. Hadi hocam. Çıldırt bizi. Coşturt bizi. Ama hocam ya. Neyse gençler pes etmeyeceğiz. Şurayı açmak istiyorum. Cortladık. Şurayı açmak istiyorum. Hop. seksen sekiz Müller geldi. Şurayı gönder hocam. Ne yapmaya çalışıyor bu? Adama Traore. Şurayı gönder hocam. Artık büyük bir isim lazım. Çok kritik gençler. doksan yedi Totti. Abo. Evet gençler mükemmel çıkarttık. seksen dört James alalım. Şurayı açalım. Oradan ilk on birimize devam edeceğiz. Oo, doksan sekiz Totti Messi. Abi yüz doksan bire doğru çok iyi gidiyoruz. Yahu hep karışıklık geldi. İspanya var, İtalya var. En güçlüsünü alalım gençler. Immobile'yi aldık. Stoper gönder diyeceğiz. Haydi hocam bir legend. seksen altı Gomez adamdır. Hadi hocam. Hadi hocam. Tamam, en azından İngiliz geldi Gabriel. Şurayı göndersin.
seksen beş Zakaria şurayı göndersin. seksen Klosterman şurayı göndersin. seksen dokuz Konate. Kritik. Haydi hocam. Büyük bir isim. doksan Thierry Henry. Kimya için çok önemli. Evet, sol orta sahamıza da İngiliz Cucurella geldi gençler. Kalecimiz gelsin. Hocam yapma ya. Büyük vermeliydin ya. Yedek kalecimiz belki iyi gelir diyoruz. Yaşin. Gençler her şey olabilir. Hadi hocam lütfen bir legend daha. Alman iş görmez. Ramos iş görmez. Alaba iş, İspanya bize. Fransız da yok. En yükseği alacağız mecbur gençler. Artık son beş kartımızdayız. Hadi hocam bir legend. doksan kimmiş bu adam? Hadi hocam be. doksan iki Ferran Torres mi? Yoksa Rüdiger mi? Gençler Rüdiger seksen beş stoper ama stoperimiz yeterince var. O yüzden en yüksek rating alalım doksan iki için. Hadi hocam. seksen dört Edwards ve son kartımız seksen yedi Danjuma. Ben bir deneyim geliyorum. Ve boom diyoruz gençler, görmüş olduğunuz gibi yine doksan reytingi gördük ama kimyamız berbat olmuş arkadaşlar. seksen sekiz kimyada kaldık, bayağı kötü. doksan bire de atlatamadık ama çok yakındık. Haydi son tura. Ve gençler bir olmadı, iki olmadı, boom diyoruz. Üçüncü turumuza başlıyoruz. Haydi bakalım. üç beş iki gelmiş sadece üçlülerden. Onunla akacağız çünkü üçlülerden başkasına güvenmiyorum. Ya hocam ne kadar düşük başlıyorsun ya. Gençler stoperle başlayalım. Stoperi zaten kötü veriyor. Delik dibi alalım. Oralara harcamayalım. Haydi hocam. doksan bir Mane güzel. Gönder bu hocam. Ne biçim parlıyor verdiği oyunculara bak ya. Jesus aldık. Gönder hocam. Evet gençler. Thiago Jito'yu aldık. Gönder hocam. Ve seksen altı Tierney. Hadi hocam. Yapma ya. Yapma ya. Levin alıyoruz gençler. Defansif orta sahamızı gönder dedik. Haydi. Elif Elmas mı? Kesimi. Kesi olsun. Haydi şuraya bir Zidane. Bir Maradona. Yok. Yok gençler. Çok kötü gidiyoruz. Locatelli sen de gel. Şuraya bakar mısın abi?
Lukaku sen de gel. Damsgaard kimya vermiyor. Sen de gel abicim. Hadi hocam şuraya bir Maldini bir şeyler ver. Bizi bir heyecanlandır tekrar. Şimdi İtalyalı çok oldu bizde. İtalya'da vermemiş. O yüzden en güçlüsü Marquinhos'u aldık. Haydi hocam. Bu sefer Bastoni'yi verdi. Ibanez'i alalım. Hem İtalyan hem de Brezilyalı. Daha güzel oldu şöyle. Ve kalecimiz gelsin. Tataruşanu. Sağ orta sahamızı gönder diyoruz. Hop, İtalyan gelmedi gençler. Koronayı aldık. Bu turdan bir cacık olmaz. Daha yenikiler bile ne biçimdi. İtalyan var mı? Yok. Lopez'i aldık. Hadi hocam. Guardado. Gönder oğlum. Benzema. Yok abi, çok garip veriyor. Bu kadar parladığı halde verdiği isimlere bak ya. Evet gençler, bir daha gönder dedik. Traore'yi aldık. Bir daha gönder dedik. Bellarabi'yi aldık. Bir daha gönder dedik. Vertesen'i aldık. Bir daha gönder dedik. Ve düşündüğümüz gibi oldu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üç tur denedik ki ilk iki tur çok yakındık. Çok güzeldi ilk iki tur. Ama maalesef üçüncü turda çok cortluk. Ama FUT Draft toparlamışlar. Yaklaştık, yüz doksan yaptık. Bir puan kalmıştı yapmamıza. İki defa yüz doksan yaptık gençler. Ve yakında mega ikonlar çıkacak. O zaman uçacağımızı düşünüyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.